Birbirine karışıyor.
Suya balıklama atlayarak girenlerin dikkatli olmasında fayda var. Çünkü her yıl yaklaşık 500 kişi bu nedenle omuriliğinden yaralanıyor ve bazıları da felç kalıyor. Uzmanlarsa sığ suya ne balıklama ne de başka şekilde atlanmaması gerektiğine dikkat çekiyor.
Birçoğu denize bu şekilde giriyor, eğleniyor. 25 yaşındaki Bahattin Hekimoğlu da 8 yıl önce balıklama atladı. Bir daha yürüyemedi.
16 Temmuz 2006 tarihinde denize gitmiştik arkadaşlarla. Sığ suya balıklama atlama sonucu felç oldum. O anda zaten elim kolum hiçbir şekilde hareket ettiremedim.
Bahattin Hekimoğlu kazayı yaşadığında liseyi henüz bitirmişti. Felç olduğu için üniversiteyi kazansa da istediği bölüme gidemedi.
Her sene 18-27 yaş arası genç delikanlılarımız bizzat denize balıklama atlayaraktan boynunu kırıp boyundan aşağı felç olabiliyorlar.
Deniz, göl ya da akarsu. Serinlemek için suyu tercih edenlerin dikkatli olması gerekiyor.
Ortalama Türkiye'de yılda 500 kişi sığ suya balıklama atlamadan dolayı omurilikten yaralanma geçirmekte.
Uzmanlar uyarıyor.
Kesinlikle 2 metrenin altındaki sulara balıklama atlamayınız. Bilmediğiniz yerlerde balıklama atlamayınız. Alkollü olarak suya atlamayınız. Bunlar çok önemli. Son olarak kişiyi sudan çıkarttıktan sonra lütfen onu taşımak ve ona müdahale etmek için çaba sarf etmeyiniz. Boynunu ve başını sabit tutup profesyonel sağlık ekiplerinin gelmesini bekleyiniz.
Dünya Serbest